Sizlere gösterelim kameraman arkadaşım İlker Ulu ile birlikte hemen bu karşı kaldırımda mavi brandayla kapatılmış gece kulübünde gerçekleşti o saldırı. Karşı kaldırımda taksiden bindiği taksiden indi terörist ve uzun namlulu silah ile birlikte bu polis barikatlarının bulunduğu yerde şu an görüyorsunuz. O barikatların olduğu yerdeki vatandaşları mermi yağmuruna tuttuktan sonra içeri girdi ve içeride yine kurşun saydırmaya devam etti ve ardından silahını bırakıp üstünü değiştirip buradaki o kargaşadan da yararlanıp buradan kaçtı. Burası çünkü o anda oldukça kalabalıktı. Tabii yılbaşı olması gereğiyle de aynı zamanda içeride silahının yanında aynı zamanda 6 da boş şarjör bulundu. En az 6 şarjör boşalttığı belirlendi. Bu teröristin, bu da yaklaşık 180 mermi yapar. İçeride adeta mermi yağmuru tutmuş içeridekileri bu terörist tabi. Ondan sonra birçok fotoğraf yayınlandı sosyal medyada, asılsız haberler ortaya çıktı. Bu tabi emniyetin işini de zorlaştırıyor bir bakımdan, ancak emniyet dün bu kişinin eşkalini zaten belirledi. En net fotoğrafı da yayınladı. Bunu belirtelim. O fotoğrafın dışında bir fotoğrafa itibar etmemek gerekiyor. Emniyetten yeni bir açıklama gelmediği sürece. Dediğimiz gibi tüm incelemeler yapılıyor dedik. Aynı zamanda o teröristi buraya getiren taksici de yine gözaltına alınmıştı. Onun da ifadesi alınmıştı. O takside emniyete götürülmüştü buradan vinçle. Yine buradaki kargaşadan yararlanıp yaya bir şekilde buradan kaçıp tekrar taksiye binerek buradan uzaklaştığı belirlendi. O teröristin aynı zamanda silahı tutuş, kullanış modelinden de yine eğitim aldığı da şu anda düşünülüyor. Bunu da belirtelim. Dediğimiz gibi 39 kişi maalesef hayatını kaybetmişti yaşanan bu hain terör saldırısında ve polis şu anda tüm detayları inceliyor. Şunu da söyleyelim, burası tabii şu anda sakin. Olay yerinin ardından oldukça tansiyon yüksekti burada ama şu anda bir sakinlik var. Öğle saatlerinden sonra buraya ziyaretlerin olması bekleniyor. Onu da belirtelim. Yeni bir ziyaret, yeni bir gelişme olduğu takdirde de yine canlı yayınlarla aktaracağız. Şu an buradaki gelişmeler bu şekilde. Polis tüm detayları inceliyor ve teröristi bulmak için elinden geleni yapıyor deyip.